Ihtan. Gorilbey'den selamlar dostlarım. Umarım keyifler yerindedir. İstediğiniz anketini yapıp sorduğum gladyatör mü olsun başka bir seri mi istiyorsunuz danıştığım kısım artık geldi. Gladyatör serimiz başladı. Evde yok ben spor yapamıyorum, aman vücudum çökecek, aman ne olacak, atrofiye girdim, yıkılıyorum, tonton anneanneler gibi gezeceğim. Böyle bir olay yok dostlarım. Sen bu süreci gladyatör antrenman serisini takip ettiğin zaman korona morona kalmadığında mükemmel bir vücudun olacak. Kademe kademe yükselteceğiz. Antrenmanın tüm detaylarından da bahsedeceğim. Bu arada görüyorum hikayelerden sakın ola işte yan gelip yatmalar, evde abur cubur yemeler, kıçı başı salmalar yok dostlarım. Tamamen mentalitemize uygun bir şekilde besleneceğiz. Göbeğim sarktı, aman sarkıtlarım oluştu, tam spora başlamıştım da bu karşıma çıktı falan. Bunlara gerek yok. İstedikten sonra bu sporun yapıldığını göreceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim, beslenmenize kesinlikle önem verin. Antrenman hacmi giderek yoğunlaşacak. Sonra beslenmeye önem vermemezlik yapıp da aman işte küçülmeyin. Küçülünce moraliniz bozuluyor, mental olarak da düşüyorsunuz. Biz bunu istemiyoruz dostlarım. Şimdi bizim yapacağımız program hem yağ yakacağız, parçalanacağız, hatlarımız belirginleşecek, damarlarımız belli olmaya başlayacak. Beslenmeye de ağırlık vererek sağlam, devasa, doğal bir goril olacağız. Bu vücudu doğal olarak yapıldığını göstereceğiz. Biz bu kitle olarak buradayız. Zaten istasyon mantığını da hemen antrenman sonunda anlatacağım. İhtiyacımız olanlara geçeceğiz. İhtiyacımız olanlar: bir adet sahibinden az kullanılmış tencere, bir adet beş litrelik su. Dayanamayıp içtim.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Bu ikisi de herkesin evde bulabileceği mükemmel anne araç gereçleri arasında bulunuyor. Zaten bunu da içmeden yapamıyorsunuz. Antrenmana geçmeden önce dostlarım ufak bir şeyden bahsedeceğim. Instagram'dan anketler yapıyorum. Bilgi paylaşımı da oluyor. Oradan direkt dahil olup bir sonraki videoyu da belirleyebilirsiniz. Aynı zamanda orada bilimsel bilgileri de paylaşıyorum. Okuyarak kendinizi olabildiğince geliştirmeye çalışın dostlarım. Ha, inceden de bu serinin devamını gelmek istiyorsanız ve doğal vücut gelişimini destekliyorsanız videoda beğene basabilirsiniz. Antrenmana geçiyoruz. Hiçbir zaman konuşmayacağım. Formu göreceksiniz. Forma tamamen odaklanın. Açıları o şekilde kaydedeceğim. Sonra antrenman rutini, set sayıları nasıl oluşacak onlarla ilgili bilgi vereceğim. O kısmı da kesinlikle kaçırmıyorsunuz. Antrenmana geçelim.
Dostlarım sadece bir deneyin. Programın nasıl olduğunu zaten göreceksiniz. Yoğun bir şekilde çalıştığımız için bomba gibi bir antrenman olacak bizim için. Tonton anneanne gibi değil, gerçekten sağlam biri gibi geçireceksiniz günlerinizi ve bu sayede istediğimiz vücuda ulaşmış olacağız. Mental olarak da kafamız zaten rahat. İstedikten sonra bahanemiz de yoksa daha ne yapmamız gerekiyor? Bahaneleri de bir kenara bıraktığın zaman zaten bu sporun yapılabildiğini görmüş olacaksın. İstasyonlar şeklinde yapıyoruz biz bunları. Bu bizim gladyatör antrenman istasyonumuz. Yani bu gördüğünüz tüm hareketleri dinlenmeden yapacaksınız. En fazla bir dakika dinlenmeniz gerekiyor. Süreyi ne kadar kısa tutarsanız gerilim o kadar maksimum olur. Ama otuz saniyenin de aşağısına düşmeyin sakatlanmamak için. Bu gördüğünüz tüm hareketleri baştan sona ara vermeden yapıyorsunuz. Sonra maksimum bir dakika dinleniyorsun, sonra bir daha giriyorsun. Toplam dört gladyatör istasyonumuz var. Bunu bir seri olarak atacağım dostlarım. Eğer serinin devamının gelmesini istiyorsanız beğen butonuna yüklenin. Bu videoyu beğendiğinizi göstererek serinin devamını da çekmiş oluruz. Doğal bir şekilde istediğimiz vücudu da yapacağız. Hem atletik olacağız. Hantal orasını burasını kaşıyamayan tonton teyze, tonton anneanne, babaanne gibi gezmeyeceğiz. Hem de istediğimiz vücudu istediğimiz şekilde yapacağız dostlarım. Yeter ki intikam alır gibi çalışın. Yeter ki mentalitenize sadık olun ve bu hayatı bir kere geldiğinizde bir kere yaşayabileceğinizin farkına varın. Bu antrenman tam size göre. Gladyatör serisine hoş geldiniz dostlarım. Sevgiler, saygılar. Goril Bey'den selamlar.